Yani e, ikinci günü geldik biz depremin, salı günü, e, ayın yedisinde buradaydık. İlk iki üç gün e, herhangi bir yardım yoktu, bir kaos hali, bir kriz hali vardı. E, hemen sonrasından e, danışma merkezleri kuruldu. E, danışma için gelen e, bir sürü e, fraksiyondan insanlar burada. H D P, H D K ve KESK koordinasyonu da o zaman geldi. Biz de onlarla beraber geldik. Şey başvuruları gelmeye başladı. E, iş alandan işte jandarma ve kolluğun e, zor kullandığı, darp ettiği, enkaz başında bekleyenlerin e, darp edildiğiyle ilgili başvurular geldi. E, bunlarla görüşmeye gittik, aldığımız başvurular oldu. Bu başvuruların birçoğu e, göçmen ailelerden geliyordu. E, kolluk bir kısmını e, hırsızlık ya da işte evlere girme gibi meselelerde yakalayıp e, darp ediyordu. Bir kısmı ise e, yabancı şehirlerden, başka şehirlerden gelen yabancı kökenli vatandaşların burada enkaz altında olan yakınlarını kurtarmak için enkaz başında beklerken kolluk tarafından durdurulduğunu, e, indirilip doğru düzgün bir şey sorulmadan darp edildiğini, kaba dayak yediğini vesaire anlatıyorlardı. İsimlerini e, söylemiyorlar, herhangi bir başvuru ya da şikayet yapmıyorlar. Çünkü deport edilmekten korkuyorlar. Geçici koruma kimlik belgelerinin iptal edileceğinden korkuyorlar. Bunlar bize yansıyanlar ama alanda e, irtibatta olduğumuz birçok dayanışma koordinasyonu var. Orada da hukukçu arkadaşlar var. Birlikte birçok e, bilgi alışverişi yapıyoruz. Onlara da yansıyan e, bir sürü yine işkence, kötü muamele, darp e, meselesi var. OHAL'in böyle bir e, şeyini görüyoruz. Bize direkt yansıyan. Bir de işte sokaklarda görüyoruz. Plakasız e, kolluk araçları, bazı yine plakasız sivil araçlar ama içinde işte kolluğun gezdiği, e, sokakların hepsinde neredeyse e, uzun namlulu e, pe, jandarma personelleri ve e, polis kuvvetleri geziyor. Siyasi parti, sivil toplum kuruluşları ve örgütlerinin e, bununla ilgili OHAL'in kaldırılmasıyla ilgili e, çalışmalar yapması lazım. E, bu, burada ürkütücü bir ortam var. Bu ortamın e, sonlandırılması gerekiyor.